Ben yalnızca bu gezegenimiz üzerinde değil, başka gezegende de vakit geçirmiş birisiyim. Ee, bundan on iki on üç sene önce bir başka gezegende vakit geçirdim. Orada da durumları biliyorum. Daha sonra bir milyon yıl öncesine seyahat ettim. Orada da biliyorum. Hatta o filmde e, tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda şarkısını oradaki dinozor arkadaşlara bile söylediğimi hatırlarsınız.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Nereden dilime takıldı ya?
TEMA Vakfı'nın gençlerle, çocuklarla, bizler gibi fazla bozulmamış dimalarla yıllardır sürdürdüğü eğitimlere bir katkı da sizin vermenizi istiyorum. otuz dört altmış dörde bir kısa mesaj göndererek, bir S M S göndererek doğa eğitimleriyle ilgili bir tane S M S'inizle, belki iki S M S'le bir çocuğun yıllık bütün eğitim masrafları karşılanıyor. Bunun bilinciyle bir mesajda benim için atar mısınız?